Memur Bey, iyi çalışmalar. Ben Timur Yavuzoğlu. Bahar Özden buraya getirilmiş. Kendisi benim eşim olur da.
Eski eşi memur bey.
Bahar Özden. Doktor olan değil mi?
Evet.
Siz?
Sizi aramış olmaları gerekiyor. Evren Yalkın ben.
Evet, avukatınız aradı. Normalde nezaretinde avukatından başkasıyla görüşemez. Ama rica ettiler. İhsan! Arkadaşı nezarete kadar eşlik et.
Ben rica etsem benim görüşme ihtimalim yok mu?
Nezarete sırayla ziyaretçi almıyoruz beyefendi.
Tabii bizim aratacak ricacımız yok, değil mi? Öyle oluyor.
Sadece 3 dakika.
Hı hı.
Maşallah.
Bahar.
Evren! Evren!
İyi misin?
Oh, pardon. Senin ne işin var burada?
Sen neredeysen ben oradayım.
Evren.
Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olasın canım.
Sağ ol. Sana da geçmiş olsun.
Yangın tüpü yok mu be? Getirsenize. Yanıyor adam be, yanıyor. Baksana ta nereden koşup gelmiş bunun için. Ter ter olmuş her yeri.
<laughs> Sağ ol. Sağ olun. Avukatla konuştum. Rengin şikayetinden vazgeçmediği takdirde seni çıkarması zormuş.
Geçmesin, geçmezse geçmesin. Göndersinler beni mahkemeye o zaman. Anlatayım hakime neler olduğunu. Bakalım o zaman ne olacak. Ben şey diyeceğim. Şimdi bütün bu olanlar böyle hastanede herkesin gözü önünde oldu ya. Yani soruşturma açılır mı acaba ben?
Tamam, ben merak etme, ben orayla ilgileneceğim. Merak etme. Böyle Hint filmi tadında olduk. Parmaklıklar aşkımıza engel olmaz.
Evren,
Söyle.
senden bir şey isteyeceğim. Antibiyotikli damla getirebilir misin?
Hı?
Arkadaşım, yani yeni tanıştığım arkadaşın gözü şey olmuş da antibiyotikli damlaya ihtiyaç vardı.
Hı. Tabii, tabii, tabii ben aldırırım, alırım yani memura bırakırım.
Tamam, teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Tamamdır, sonlandıralım görüşü.
Tamam.
Tamam.
Aa, artist gibi adam karşında kedi gibi kaldı. Ben de seni seviyorum diyemedin mi?
Bana mı? Bana?
Sana.
Hı.
Bir şeyden... Benim bir bin tane şeyim var kafamda, dert. Bir şey düşünemiyorum.
Onu anladık, derdin var da. Paylaşacak biri de var be.
Evet, orası da öyle.
Bak biz burada derde doyduk. Dert küpü olduk birlikte.
Aynen öyle. O zaman ne yapıyoruz? Neşemizi bozmuyoruz. Sen madem seni seviyorum diyemiyorsun, ben sana öğretirim.
Sağ ol.
Ne demek? Ne demek?
Nasılmış Bahar?
Her şeye rağmen iyi.
Ne zaman bırakacaksın karının etrafında dolaşmayı?
Sana son kez söylüyorum, Bahar'a karım demeyi bırak.
Bırakmazsam ne olur? Bahar benim 25 yıllık karım.
Sabrımın bir sınırı var demiştim değil mi Timur Hocam? Bahar'a karım demeyi bırak.
Ya görsek ya şu sabrının sınırını. Gerçekten yani. Bir şu iyi adam rollerini bir bıraksan da içinden ne geliyorsa yapsan söylesen.
Söyleyeyim. Söyleyeyim, Bahar'ın başına ne geliyorsa senin yüzünden geliyor. Ama ben bundan sonra yanında olduğum sürece onu üzmene izin vermeyeceğim.
Karımın hayatından defolup gideceksin.
Gitmiyorum. Bahar senin hiçbir şeyin değil.
Ha öyle mi? Daha Bahar'a senin hakkında söyleyeceklerim var. Sen dur. Ne oldu Evren Hocam? Vuracak mısın? Vursana ya. Bir vursana. Ne olur Allah aşkına bir vur, vur, vur. Vur da rahatla. Vur hadi.
Senin tuzağına düşmeyeceğim. Bahar içeride bu haldeyken seninle kavga etmeyeceğim. Ama şunu da söyleyeyim. Bundan sonra seni Bahar'ın etrafında görürsem yapacaklarımdan ben sorumlu değilim.
Hep öyle diyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun Evren Hocam. Bir göstersene neymiş yapacağını. Bir kez de yapsan görsek, değil mi? Bak Evren Hocam. Bahar'ın hayatından defolup gideceksin. Sen pes edeceksin. Ben etmeyeceğim. Sen.